1 Temmuz 2024 Tekirdağ'a geldik. Kovanlarımızı indirdik. Kazasız belasız çok şükür. İnşallah hayırlı bereketli bir sezon yaşarız. Arazinin bu tarafı olduğu gibi çiçek. Şöyle. Evet, ucu bucağı görünmüyor. İleriye doğru her yer çiçek. İnşallah hayırlı bereketli bir sezon yaşayacağız. Kovanlarımızı da bu şekilde böyle daire yaptık. Arkadaşlar herkese bol bereket diliyorum. Çok yoğun bir sezon geçirdik. Kestane balı, hasat, sağım, çıtaları geri ver. Kovanları Tekirdağ hazırla. Dün akşam kamyonu yükle, indir. Bayağı yoğun bir sezon yaşadık. Arılarımızı da çok güzel bir şekilde dizdik. Sürülmüş buğday tarlamıza. Evet, bu tarafta olduğu gibi ayçiçeği. Her yer ayçiçeği. İleride bir kademe olmuş. Orada açmış. Bunların daha açmasına var. Size şöyle güzel göstereyim araziyi arkadaşlar. Kovanlarımız da uçuşmaya başladı. Şu anda saat 6 gibi. Herkese bol bereket diliyorum arkadaşlar. Sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun.